Eskişehirspor basın sözcüsü Bekir Sıtkı Saraç düzenlediği basın toplantısında Antalyaspor maçında Necati'ye yapılan hareketi değerlendirdi. Saraç, sporun sadece spor olması gerektiğini ifade ederek, "Tüm taraftarlar artık aklını başına almalı.
Dün akşam Eskişehirspor Yönetim Kurulu olarak olağan yönetim kurulu toplantımızı gerçekleştirdik. Kulübümüzün önemli konularıyla ilgili yönetim kurulu toplantısı yapıldı ve bir dizi kararlar alındı. Ama esas olarak da son oynadığımız Antalyaspor maçının bir değerlendirmesi yapıldı. Ligde görülüyor ki bu sene kolay bir rakip yok. Bütün rakipler zorlu. Puanlar adeta aslanın karnına girmiş. Oynadığımız Antalyaspor maçında da takımımız zorlanmasına rağmen 3 puanı aldı. Bu bizi ziyadesiyle memnun etti. Önümüzdeki maçlar için de takımımıza büyük bir moral kaynağı oluşturdu. Tabii hakem hatalarıyla dolu bir maçtı. Maalesef birkaç haftadır Eskişehirspor maçlarımızı idare eden hakemlerden fazlasıyla şikayetçi. Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Mesut Hoşcan, Futbol Federasyonu Başkanı'yla son maçı da detaylı bir şekilde konuştu ve kendisinden ilk bulduğu fırsatta bizim maçımızın videolarını seyretmesini rica etti. Ve hakemle ilgili şikayetlerimizi federasyona ulaştırdık. İnşallah önümüzdeki maçlarda bu tip hakem hatalarına düşülmemesini diliyoruz. Sadece kendimiz için değil, bütün oynanan maçlarla ilgili doğru yönetim bekliyoruz. Kazanan sportif anlamda kendi gücüyle maçı sahada kazansın. Bir diğer görüştüğümüz konu, futbolcumuz Necati Ateş'in hocamız tarafından oyundan alınışı sırasında bazı taraftarlarımızın kendisine gösterdiği tepki. Biz bu tepkiyi son derece anlamsız ve yanlış buluyoruz. Necati Ateş'in gerek antrenmanlardaki çalışmalarından, gerekse maçta gösterdiği performanstan hem teknik kadromuz, teknik heyetimiz hem de yönetim kurulumuz memnundur.
Necati Ateş Eskişehirspor'un çok önemli bir futbolcusudur. Gerçekten tam profesyonelce bir spor yaşantısı ve aile yaşantısı vardır. Takım disiplinine uymaktadır. Eskişehirspor camiasına ve Eskişehirspor taraftarlarına büyük bir sevgi ve saygıyla bağlıdır. Son oynanan Antalyaspor maçında da hocasının verdiği görevleri tam manasıyla yerine getirmiştir. Nitekim attığımız ilk golün de asistini mükemmel bir ara pasıyla yapmış, yeteneğini orada da göstermiştir. 3 puan alınmasında da büyük katkısı vardır. Bu hareket Necati Ateş'e yapılmıştır ama şu bilinmelidir ki bütün futbol takımı arkadaşlarına sahip çıkmaktan dolayı hepsine yapılmış gibi algılayabilirler. Çok erken bir dönemdeyiz. Futbolcularımızın ve takımımızın bir moral bozukluğu içine girmesini istemiyoruz. Ve bu hareketlerin bir daha tekrar edilmemesini taraftarımızdan rica ediyoruz. Futbolcu bizim futbolcumuzdur, bizim kardeşimizdir. Ona ilk sahip çıkması gerekenler de bizleriz. Hata yapan, yanlış yapan bir insanın üzerine insan olarak bile bu kadar fazla gidilmez. Bu maçta Necati Ateş'e karşı yapılanın son bulmasını diliyoruz. Hocamız görev verdiği takdirde bizim bundan sonraki maçlarımızda da Necati Ateş en önemli futbolcumuz olmaya devam edecektir. Değerli basın mensupları, biliyorsunuz Ziraat Türkiye Kupası maçlarıyla bu hafta Eskişehirspor ilk etaba çıkıyor. Üçüncü lig ekiplerinden Çıksalın Spor'la çarşamba günü saat 20.30'da Eskişehir Atatürk Stadı'nda maçımız var. Bu maçın bilet fiyatları yönetim kurulu tarafından belirlendi. Açık tribün 10 lira, kapalı tribünün tamamı 20 lira olmak üzere karara bağlandı. Bilet satışları bugün öğleden sonra sanıyorum Biletix firması başlatacak. Sezon başında alınan kombine biletler bu maçta da geçerlidir. Taraftarlarımızı bu maçta da Eskişehirspor'a destek için bekliyoruz. Benim bugünkü muhtat basın toplantısında sizlere verebileceğim bilgiler bu kadar. Sizlerin soruları varsa cevaplandırırım.
Kapalı 20 derken VIP'ler de dahil mi?
Dahil, hepsi dahil.
Tek fiyat.
Tek fiyat, evet.
Sabahleyin güvenlik görevlileri gelmişti. Sanırım Necati'ye atılan hem tepsi hem tezbih gibi bir yabancı maddeler alınmıştı. Bunun için bir soruşturma başlattınız mı?
Biz değil tabii, onu başlatacak olan valilik ve savcılık. Sanıyorum bizim kulübümüzden de statla görevli arkadaşlarımızdan bu konuda bilgi alındı. O yabancı maddeleri atan şahıslar ismen de tespit edilmiş. Bunlarla ilgili yasal süreci başlatacaklarını söylediler. Eskişehirspor Yönetim Kurulu dışındadır bu. Biz sadece yapılan hareketin doğru olmadığını söylüyoruz. Değerli arkadaşlar, bu 6222 sayılı kanun bazı eksiklerine ve uygulamadaki zorluklarına rağmen ağır bir kanundur. Son Beşiktaş Galatasaray maçında çıkan olaylardan sonra da sanıyorum buradaki cezalar daha da artırılarak devam edecektir. Artık Türkiye'de bütün futbol takımlarının taraftarları aklını başına almalıdır. Yani spor sadece spor olarak görülmelidir. Centilmenlik ve karşılıklı olarak birbirine saygı ve sevgi ön planda olmalıdır. Bizim toplum olarak buna ihtiyacımız var. Spor alanlarında şiddetin son bulması lazım. Hele hele kendi takımının bir futbolcusuna karşı böyle bir hareket yapmış insanları da anlamakta güçlük çekiyoruz. Tabii emniyet ve savcılık bir soruşturma başlattı o hareketle ilgili de. Şahsın kimliği de tespit edilmiş, görüntüleri de var. Bununla ilgili yasal süreci başlatacaklar.